Merhaba hocam, ben Duygu Uyar. Kanada'nın kuzeyinde bir Kızılderili kasabasından sorumu yolluyorum. Ee, Benim sorum ruhların yaratılışı ile ilgili. Ee, Şimdiye kadar e, yaptığım araştırmalar, okuduğum kitaplar vesaireden daha çok insanın yaratılışı ile ilgili e, bilgilere ulaşıyoruz. Fakat ruhların nerede, nasıl yaratıldığı ile ilgili pek bir şey bulamadım. Ee, Bir tek kalübela denilen bir şey var. O da e, o bilgiye göre e, Rab ruhları yarattıktan sonra e, ruhlarla bir anlaşma yapıyor. Ben sizin Rabbiniz miyim diyor, soruyor. Ruhlar da evet diyorlar. E, böylece bir akit e, gerçekleştiriliyor. Fakat e, yani ruhlar nerede nasıl yaratıldı ve hala yaratılmaya devam ediyor mu? Bununla ilgili sormak istedim. Teşekkür ederim.
bire bir mesaj at gmail nokta com adresine sorularınızı sorduğunuz videolarınızı bekliyoruz. Birebir Mesaj programında buluşmak üzere.